Herkese yeniden merhabalar. Lostris Astroloji'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Özüm. Bu bölümde doğum haritası nedir? Niçin doğum haritamızı bilmeliyizdir? Bize ne katabilir? Ve günlük hayatta aslında doğum haritamızı ya da astrolojiyi nasıl kullanmalıyız? Biraz bundan bahsedeceğim. Ve hani günlük hayatta kullanırken ya da astrolojiyi kendimiz öğrenmeye çalışırken, kendi haritamızı yorumlamaya çalışırken benim danışanlarımda sıklıkla gördüğüm, takipçilerimde sıklıkla gördüğüm doğru bilinen bazı yanlışlar var. Biraz bunlara değineceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi astrolojinin ne olduğuyla ilgili e, çok yoğun bir tartışma var belli ki. Bilim diyenler var, hayır bilim değildir ne <laughs> demek diyenler var, yok bir ilimdir veya disiplindir diyenler var. E, bu tartışmalara hiç girmeyeceğim ama hani astroloji aslında modern hayatlarımızı yönlendirmek ve şekillendirmek için güvenilir şekilde teknikler ve araçlar sağlayan geniş ve kadim bir uygulamadır diye e, güvenli bölgede kalmayı tercih edeceğim. Bilim mi tartışmalarına çok fazla, e, o polemiklere çok fazla girmek istemiyorum ama gerçekten modern hayatımızı yönlendirmek ve şekillendirmek için güvenilir bir araçtır aslında ve hani kullananları çok olduğu gibi hani bunu tamamen reddeden ya da gerçekten kullanmaktan korkan çok fazla insan olduğunu da görüyorum. Çünkü aslında e, kullanmaktan korkan insanlar için bunu söyleyeceğim. Biraz şöyle bakıyoruz astrolojiye gibi anlıyorum. E, bize bir kader biçecek ve biz hani bunu duymak istemiyoruz. Bir kere sizin aslında hayatınızı nasıl daha iyiye yönlendireceğinizle ilgili size araçlar sunabilecek bir sistem bu. Size sen böyle olacaksın, her şey böyle gidecek ve bunu değiştiremeyeceksin diyebilecek bir sistem değil. Gördüğüm en büyük yanlış ve düzeltmek istediğim en büyük yanlış bu. Ee, kesinlikle hani sen hayatta iki kere evleneceksin. Demek ki hani ilk evliliğinde misin? Aa, demek ki boşanacaksın. Senin çocuğun olacak, senin çocuğun olmayacak, senin iki çocuğun olacak. Sen hayatının bir döneminde e, illaki iflas edeceksin gibi bize kader biçebilecek bir sistem asla değil. Yani kişinin boşanmaya potansiyeli de olabilir. Ama amaç zaten burada sizin neye potansiyeliniz olduğu, ne özelliklerinizin size çelme takabileceği ve bunları nasıl düzeltebileceğiniz. Aslında astrolojinin doğru kullanımı size boşanıp boşanmayacağınızı öngörmesi değil, size eğer boşanmak istemiyorsanız ya da ilişki içerisinde daha mutlu olmak istiyorsanız nasıl davranmanız gerektiğini anlatması. Dolayısıyla aslında astroloğun buradaki rolü size bir ayna tutmak sadece. Yani evet, tabii ki hepimiz kendimizi az çok biliyoruz. Bazı konularda nasıl davrandığımızı biliyoruz ama bilinçaltımızdaki bazı davranış modellerimizin, içgüdüsel tepkilerimizin farkında olamayabiliriz. Bazı reaksiyonlarımız içimizdeki korkularımızdan ya da gölge yönlerimizden kaynaklanabiliyor. İşte size bu şekilde bir ayna tutarak Bunu bundan yapıyorsun ya da bunun sebebi bu gibi bir farkındalık yaratıldığında ilişki içindeki dinamiğinizi çözmeniz söz konusu olabilir. Bu arada, bu arada hani partner ilişkisi tabii ki sadece bir örnek. Yani finansal olarak bazı konularda da davranış modellerimiz var ya da belli kök inançlarımız var. Parayla ilişkinizde de bunu yorabilirsiniz. Anne babanızla ya da çocuğunuzla olan ilişkinizde de çözemediğiniz bazı kalıplar varsa bunların hepsini aslında size ayna gibi tutabiliyor doğum haritanız. Dediğim gibi burada astroloğun görevi de size bir kader biçmek değil, e, bu olacak, şu olacak, <laughs> şöyle olacak ve sen sadece geçip izleyeceksin demek asla değil. E, size neyi değiştirebileceğinizi, neyin üstüne gitmeniz gerektiğini ya da size hangi yönünüzün çelme takıyor olabileceğini aslında size anlatmak, sizi bunlarla yüzleştirmek. Genel olarak böyle bir algı olduğu için çok haklı buluyorum ben. Eğer bu e, sebeple doğum haritası danışmanlığı almak istemiyorsa kişiler. Çünkü yani kimsenin e, böyle bir yetkisi ya da böyle bir tanrıcılık oynama e, hakkı olmamalı. Yani gerçek astroloji bu değil. Gerçek astroloji sizin neyi neden yaptığınızı anlamanız ve kendinizi daha iyi tanımanız için var. Eğer bu önyargıdaysanız bugün bunu kırmak için bu bölümü çekiyorum. Ve bundan sonra e, diyelim ki astrolojiyle ilgileniyorsunuz ve haritanızı bir şekilde çözmeye çalışıyorsunuz. Gözlemlediğim ikinci e, doğru bilinen yanlış şu. Belli formüller var. E, bunlar bir şekilde internette kendine yer edinmiş. Güneşiniz şuysa çok güzel ama güneşiniz buysa bu güneş zararda, e, çok kötü durumdasınız. Kimliğinizi işte kendinizi ifade edemiyorsunuz. Kimliğinizi ortaya koyamıyorsunuz. Ay, ay işte şuralarda iyi. Evet, gerçekten her gezegenin bir rahat ettiği burç var. Bir de düşüşte olabildiği, zararda olabildiği burçlar var. Ama bu güneşiniz burada olursa çok iyi. Evet, bir sıfır öndesiniz. Ayınız da mı orada? Aa, tamam iki sıfır oldu. Hmm, Merkür'ünüz balıkta mı? Eyvah. O zaman iki bire düştük. Ee, bir, bir konuda da hani gol yemiş oldunuz gibi. Böyle bir formül yok. Yani gördüğüm en büyük yanlış bu. Elimizde belli formüller var ve lotoyu tutturmaya çalışır gibi haritamızda bunları arıyoruz. Ay, ayın boğada mı? Eyvah değil. Bitti. Tamam, bu eksi. İşte zengin olacak e, yerleşimler neler? İşte haritanızda Jüpiter balıktaysa, e, Plüto diyelim ki güneşinizle kavuşuyorsa zengin olabilirsiniz gibi. Hemen açılıp bakılıyor. Haritada Jüpiter'im nerede? İşte güneşim Plüto ile kavuşuyor mu? Eyvah, ben zengin olamıyorum. <laughs> Maalesef hani internette pek çok konuda bilgi kirliliği var. Sadece astrolojide değil, hani bunun önüne geçemeyiz. Ama hani gerçekten e, o formüller bir şekilde yer edinmişler ve herkes kendi haritasında o var mı, bu var mı, o açı var mı, eyvah benim e, haritam karelerle dolu, kesin hayatım sefalet içinde geçecek diye kendimizi parçalıyoruz. Ama aslında bu bakış açısı çok yanlış bir bakış açısı. Yani bunu şöyle düşünün. Şimdi herkesin ticaretten para kazanma şansı var mı?
Yok değil mi? Yani dünyada bir sürü zengin var. Biri bilimden zengin, biri teknolojiyle zengin olmuş, biri e, ticaretle zengin olmuş, biri siyasette zengin olmuş gibi gibi. Yani sizin haritanız size nerede para vaat ediyor? Bir kişi ayakkabıcı açıp çok meşhur oldu ve çok para kazandı diye herkesin aynı formülle zengin olma şansı var mı? Yok. E belki sizin şansınız siyasette. Belki siz çok iyi bir yöneticisiniz. Belki siz çok iyi bir e, aşçısınız. Belki sizin yeteneğiniz tamamen sanatta. Aslında gerçekten bilinen formülleri bırakıp e, mühendis olmaya çalışmayıp, doktor olmaya çalışmayıp sanatçı olmanız gerekiyor. Ve sanattan müthiş bir para kazanma potansiyeliniz var. Hepimizin haritasında kariyer göstergeleri var, para kazanma göstergeleri var, spesifik olarak para kazanma noktası gibi noktalar var. Dolayısıyla tek bir formül herkes için geçerli olacak diye bir şey yok. Hele tek bir formül kesinlikle yok. Dolayısıyla hani lotoyu tutturamamışız gibi karalar bağlamaya, niye benim Venüs'üm Koç'ta, niye benim ayım Oğlak'ta diye dövünmeye hiç gerek yok. Bu arada bir örnekle daha net bir şekilde açıklamak istiyorum ama dediğim gibi herkesin haritası birbirinden farklı. Ee, yine tek bir göstergenin tek bir yerdeki e, görünümüyle ilgili konuşacağım. Dolayısıyla bu görünüme sahip olabilir haritanız. Fakat harita bir bütündür. Asla demek ki ben böyleymişim diye kendinizi bu formüle adapte etmeye çalışmayın. Önden uyarıyorum. Yasal bilgilendirmemi yaptım. Şimdi diyelim ki e, güneşin en güçlü olduğu konumlar hangisi? Bakıyoruz, aslan ve koç olduğunu görüyoruz. Güneş aslanı yönetiyor, koç da yüceliyor. Yani dolayısıyla eğer kendi haritanızı böyle ilk defa inceliyorsanız ve internete bakarsanız koç veya aslansınız, çok e, hani girişken bir güneşe sahip olduğunuzu, dışa dönük bir güneşe sahip olduğunuzu, lider olma potansiyelinizin çok yüksek olduğunu e, ve hani insan içinde hep böyle topluluklar içerisinde görünür olduğunuzu okursunuz. Ama bu güneş haritanın alt kısımlarındaysa, yani ufuk çizgisinin altındaysa, hele ki dördüncü evdeyse hiç de böyle çalışmaz. Yani aslında siz görünür olmayı içten içe çok istersiniz ama bir türlü de görünür olamazsınız. Ve bu gerçekten büyük bir problem yaratır. Yani dediğim gibi haritanın birçok dinamiği var. Lütfen benim ben aslanım ve dördüncü evde bir güneşim var. Bu ne demek şimdi diye bir endişeye kapılmayın. Bunun için söylemiyorum. Ama gezegenlerin yönettiği ya da yüceldiği burçlarda olması her zaman iyi bir şeydir diye bir şey yok. Yani bu sefer çok görülmek isteyip, çok lider olmak isteyip ama bir türlü bunu başaramıyor gibi de bulabiliyorsunuz kendinizi. Ee, dediğim gibi haritanın pek çok dinamiği var. Yani bir güneşten bu çıkarım yapmak asla doğru değil. Sadece örneklendirmeye çalışıyorum. O yüzden keşke güneşim aslan ya da koç olsaydı. Benim güneşim terazide, benim güneşim kovada, ben hiçbir zaman lider olamam, ben hiçbir zaman ön plana çıkamam gibi bir fikre sahip olmayın. Harita her zaman bir bütündür. O güneş nerede? Hangi burçta? Evet ama e, sizin güneşinizi hangi gezegen yönetiyor? O gezegen bu güneşe ne açı yapıyor gibi pek çok faktör söz konusu. Yine doğru bilinen bir başka yanlış açılarla ilgili.
Kare açı duyduğu zaman herkes böyle anksiyete krizleri geçiriyor. Eyvah, benim haritamda kare açı mı var? Niye üçgen açı yok? Çünkü yine üçgen açılarla ilgili çok fazla e, güzelleme var internette baktığınızda. İşte Venüs'ünüz Jüpiter'inize üçgense, işte ayınız güneşinize üçgense o, o, o harita artık tamam aldı yürüdü şeklinde. Fakat şöyle de bir şey var. Çok başarılı insanların haritalarına baktığınızda, hayatta imreneceğiniz, keşke o ben olsam diyeceğiniz insanların haritalarında üçgen açıların değil, kare açıların daha yoğun olduğunu görürsünüz. Çünkü aslında başarıya ulaşmak için hayatın sizi her zaman zorlaması gerekir. Hayat çok rahat akarsa siz başarıya ulaşmak için ne kendinizi zorlarsınız ne de hayatınızın akışını değiştirirsiniz. Yani üçgen açılarla dolu bir haritanın doğduğu yerde ölme ihtimali de son derece yüksektir. Hani bazen başımıza bir şey geliyor. Gerçekten çok zorlanıyoruz ve bir çıkış yolu arıyoruz. İşten istifa ediyoruz ve sonra bambaşka bir işe giriyoruz. Belki kendimizi hani rehabilite etmek için bir kursa başlıyoruz. Aslında ne kadar iyi resim yaptığımızı keşfediyoruz. Yani böyle hikayeler yok mu? İşinde başarılı olamadı, işten ayrıldı, resim yapmaya başladı, ünlü bir ressam oldu gibi. Ya da Harry Potter'ın yazarını düşünün. İşte çok zorlanıyordu, işsizlik maaşıyla geçiniyordu. Sonra bir anda trende giderken bir fikir aklına geldi. Oturdu, kafelerde kitabı yazmaya başladı ve zengin oldu gibi. Ama zorlanmasaydı, yani hayatı çok rahat akıyor olsaydı o kadın ben bundan nasıl çıkarım, nasıl zengin olurum ya da işte nasıl bir çıkar yol bulurum diye belki hiç düşünmeyecekti. O kitabı da hiç yazmayacaktı. Bugün o konuma da hiç gelmeyecekti. O yüzden lütfen haritanızdaki kare açılara öcü gibi bakmayın. Yani bu sizi çok daha iyiye götürecek bir potansiyeli açığa çıkaracak güç de olabilir. Bir daha bu cümleyi kuramam yalnız. <laughs> Yani nasıl çıktı hiç bilmiyorum. Ama tam olarak istediğim şeyin karşılığı oldu. Ee, dediğim gibi yani bir potansiyelin uyanması için kesinlikle zorlama gerekiyor. Haritada üçgen açıyla potansiyellerin açığa çıktığı pek görülmemiştir. Yani bu sadece sizin haritanız için değil, transitte de aslında üçgen yapmasından ziyade zaman zaman kare açı alıyor oluşunuz sizin bir potansiyelinizi çok daha net bir şekilde ortaya çıkarabilir. Çünkü bir çıkış yolu bulmak ya da farklı bir yola yönelmek için her zaman zorlanmamız gerekir. Ha burada da tabii ki şunu yapmayayım. Üçgen açıyı <laughs> tamamen dışlamış ve kötü göstermiş olmayayım. O zaman da eğer haritada üçgen açı geliyorsa siz kendiniz değil de bir yerden destek alacaksınız demektir. Yani mesela bir şey yapmak istiyorsunuzdur ama biri size destek olur, biri elinizden tutar, biri size para verir, bir yerden miras kalır gibi gibi. Ama hani o kendi potansiyelin içten uyanması genelde kare ve karşıtlarla çıkıyor. O yüzden potansiyeli açığa çıkarmak için gerçekten harita çok önemli. Yani siz nereye takılırsınız, nerede ısrar edersiniz? Çünkü başarısızlığı getiren önemli faktörlerden bir tanesi de bu diye düşünüyorum. Bazen sürekli aynı şeyi yapıp hep farklı sonuçlar bekliyoruz. Sürekli neyi yapıyorsunuz ama bunu neyle değiştirmelisiniz? Bunun cevabı haritanızda var. Umarım bir nebze haritanıza bakış açınızı değiştirebiliyorumdur. E, haritanızla ilgili aslında bakış açınızla ilgili değiştirmek istediğim bir diğer şey de şu. Genelde danışanlarımda yine gördüğüm ve takipçilerimde gördüğüm bu niye böyle?
Benim haritam niye böyle? Niye benim Jüpiter'im balıkta değil? Niye benim Jüpiter'im boğada değil de işte benim Jüpiter'im retro? Niye benim Merkür'üm retro? Niye benim işte Venüs'üm retro gibi? Bu harita size ceza olarak verilmedi. Yani elinizde birileri tutuşturdu. Bu kararı siz vermediniz de hani git hadi bakalım dünyaya bu çileyi çek denmedi. Benim e, anladığım sisteme göre ben karma astroloji ekolünden geliyorum. Bu haritayı biz seçiyoruz. Yani bu haritayı siz seçtiniz. Dolayısıyla ona kendi gözünüzden bakmaya çalışın. Niye seçmiş olabilirsiniz? Haritada sizi zorlayan bir şey mi var? Kendinize ne mesaj vermeye çalışıyor olabilirsiniz? Bu dünyaya neyi anlamaya gelmiş olabilirsiniz? Mutlaka orada kendinizden bir iz var. Bunu siz seçtiniz ve seçmenizin bir sebebi olmalı. Dünyayı aslında ben daha anlamlı bir yer gibi görüyorum. Yani sadece geldiğimiz, yaşadığımız, ürediğimiz ve gittiğimiz bir yer gibi değil. Hakikaten burada bir şey öğreniyoruz ve bir şey öğrenmeye geliyoruz gibi düşünüyorum. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız buraya mutlaka bir şey öğrenmeye geldiniz ve o şey her neyse onu da haritanıza kazıdınız. Yani haritanıza bunu ben seçtim gibi bakarsanız biraz daha onu özümsemek ya da neyin niye olduğunu anlamak sizin için daha kolay olacak. Ya da en azından ben böyle inanıyorum. O yüzden astrolojideki e, hani hem kader formülüne biraz böyle bakmalıyız. Hem de iradenin gücünü asla yabana atmamalıyız. Yani hiçbir şey size kesin olarak şunlar olabilecek diyemez. Her zaman olabilme ihtimalleri vardır ama sizin iradenizle olayların gidişatını değiştirme ihtimaliniz de her zaman var. Bu şans her zaman sizin elinizde. Bunu unutmayın diyerek bölümü toparlıyorum. on dört Şubat için aslında biraz daha ilişkiler üzerine konuşmayı düşünüyordum ama sonra düşündüm ki aslında en önemli ilişki bizim kendimizle olan ilişkimiz. O yüzden kendinizle olan ilişkinize ve doğum haritanıza farklı bir şekilde bakabileceğiniz bir bölüm çekmeyi istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.